Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Herkesin Dua Soran kanalımıza hoş geldiniz. Yine mübarek üç aylara inşallah Rabbimin izniyle girmiş bulunmaktayız. Rabbime şükürler olsun ki bizleri yine yeni bir üç aylara kavuşmayı nasip etti. İnşallah bizler de bu üç ayları en güzel şekilde olması gerektiği gibi değerlendiririz. Ve üç ayların sonunda Ramazan bittiğinde inşallah Rabbimiz rızasını kazanmış bir şekilde üç ayları da bitirmiş oluruz. Şimdi bugün Regaip Kandili, Regaip Gecesi, İnşallah bunun münasebetiyle bir dua yapacağız. Hep birlikte ellerimizi açalım ve Rabbimize içimizden geçtiği tüm duaları edelim ve tüm dileklerini inşallah Rabbime iletelim. Şimdi hep birlikte duamıza başlayalım ve hep birlikte inşallah Rabbimiz rızasını da bu şekilde kazanmaya gayret gösterelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Allah'ım, senin rızanı umarak ve isteyerek huzuruna geldik, boynumuzu büktük, elimizi açtık, bizi kapından boş çevirme Rabbim. Dualarımızı kabul eyle. Ey yüce Rabbimiz, yüce kitabın Kur'an-ı Kerim ile bizleri huzura ve mutluluğa ulaştır. Kur'an'ı tam olarak anlamayı ve gereği gibi yaşamayı bizlere ve ailemize nasip eyle. Ey Rabbimiz, yapmış olduğumuz küçük büyük hatalara, kusurlara, günahlara pişman olduk. Günahlarımızdan dolayı tövbe ediyoruz. Bizlerin günahlarını bağışla. Ya Rabbi, ey Allah'ım, bizi doğru yol üzere daim eyle. Bizleri şeytanın vesveselerine karşı muhafaza eyle. Şeytanın kalbimize girip bizi saptırmasına fırsat verme Rabbim. Zikrinle, isminle kalplerimizi nurlandır. Sevginle kalplerimizi doldur. Bazı yüzlerin ağarıp bazılarının kararacağı o günde bizleri yüzleri ak, gönlü pak olan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın hamd sancağı altında toplanan mutlu ve bahtiyar kullardan olmayı, onlarla birlikte cennete girmeyi ve senin cemalini görmeyi bizlere de nasip eyle. Ey Rabbimiz, bu dünyadaki her şeyin sahibi sensin. Dilediğin kuluna mülkü verir, dilediğinden alırsın. Hayır senin elinde, sen her şeye kadirsin, her şeye gücü yetensin. Bizlerin kalplerini doğru yola ilettikten sonra bir daha eğritme. Sen lütfu bol olansın, istediğini verensin. Bize dünyada da ahirette de iyilik ve güzellik ver. Bizi ve tüm ümmeti Muhammed'i cehennem azabından koru.
Sen affedicisin, affı seversin, bizi de affeyle. Bizi korktuklarımızdan emin kıl, umduklarımıza, istediklerimize ulaştır. Bize verdiğin isteme duygusu ve istenenleri vereceğin inancıyla engin rahmetinin kapısına dayanıyor. Şu mübarek regaip gecesinde bir kere daha halimizi arz etmek istiyoruz. Ey çaresizler çaresi! Senin dualara icabet etme mecburiyetin yoktur. Ama bizim ona ihtiyacımız hissettiklerimizden de çoktur. Bütün dileklerimizi kabul buyur ve bunları kabulünü vicdanlarımıza duyur. Yalnızlıkla tir tir titreyen kalplerimizi iman ve itminanla doyur. Ya Rabbi, bizi ve neslimizi, evlatlarımızı, tüm ümmeti Muhammed'i İslam'a ve Kur'an'a bağlı insanlar eyle. Bizi dünyada Müslüman olarak yaşat, bizi İslam'dan, doğru yoldan ayırma. Müslüman olarak ölmeyi de nasip eyle. Gönlümüzdeki İslam nurunu söndürmek isteyenlere fırsat verme. Hakkı hak olarak görmeyi ve ona uymayı, batılı batıl olarak görmeyi ve ondan kaçınmayı bizlere nasip eyle. Ey Rabbimiz! Vatanımızı, milletimizi ve bütün İslam ülkelerini her türlü büyük afetlerden, belalardan, depremlerden, yangınlardan ve düşmanların saldırılarından muhafaza eyle. Ülkemize kötü gözle bakan iç ve dış düşmanlara fırsat verme Allah'ım. Bizlerin birlik ve beraberliğini bozma. Ülkemizi ve milletimizi ve vatanımızı ilelebet payidar eyle. Şu mübarek regaip kandili gecesinde ellerini açan mümin ve mümine kardeşlerimizin, ahirete göç eden anne, baba, eş ve çocuklarının da günahlarını affeyle. Ey günahları bağışlayan, şu mübarek gece hürmetine bizleri bağışla. Çaresizliğimiz her halimizden belli. Bizleri yara bere almadan ötelerdeki güzelliklere ancak sen ulaştırabilir, kırılmış ruh dünyamızı da ancak sen tamir edebilirsin. İçimizi sana döküyor, kusurlarımızı, hatalarımızı sana açıyor ve bizlere yeniden iyi insan olma yollarını göstermeni diliyoruz ya Rabbi. Ey kendisine yükselen elleri boş çevirmeyen Rabbim, sana yönelenlere hep gelin gelin diyorsun. Ey Rab, bütün kusur ve hatalarımızla beraber müsaade buyur, biz de geldik diyelim. Geldik ve şu mübarek gecede sana yolların amansızlığını, nefis, şeytan ve hevanın imansızlığını, bizim de dermansızlığımızı şikayet ediyoruz. Bilhassa her zaman hatalara açık duran, günahlara meyyal bulunan ve ululuğuna karşı hep saygısız davranan nefsimizi sana şikayet ediyoruz. Sen bizleri nefsin ve şeytanın şerrinden muhafaza buyur ya Rabbi.
Bizleri küçük büyük hatalardan, günahlardan ve emirlerine karşı isyan kokan tavır ve davranışlardan arındır. Ya Rabbi, dilimizdeki yalandan, gıybetten, senin sevmediğin, hoşnut olmadığın bütün kirli sözlerden temizle Ya Rabbi. Kalplerimizi gösterişten ve ikiyüzlülükten muhafaza buyur Ya Rabbi. Her hal ve tavrımızı rızan doğrultusunda eyle Ya Rabbi. Niyetlerimizi ihlaslı kıl Ya Rabbi. Ve bize lütfettiğin bütün şeylerden de bereket ihsan eyle Ya Rabbi. Allah'ım, bütün sevdiklerin hürmetine, Habibin Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam hürmetine dualarımızı kabul buyur. Bu mübarek regaip kandilini hakkıyla değerlendirmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım, Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a kavuştur. Üç ayları bizler için yeniden dirilişe vesile kıl. Son nefesi cümlemizi iman ve Kur'an selametiyle hep birlikte buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh kelime-i şehadeti getirmeyi nasip eyle. Rabbimiz bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellik ver. Rabbimiz bizi, anamızı, babamızı ve bütün müminleri cehennem azabından koru. Cennetine koy. Yapmış olduğumuz duaları Kabe'de, Arafat'ta, Ravza-i Mutahhara'da yapılan ve kabul olan dualara ilhak eyle. Amin. Bi hürmeti seyyidil mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Amin. Rabbim inşallah duamızı kabul buyursun. Dediğim gibi dostlarım, bu gece inşallah Regaip gecesi ve üç ayların başlangıcı. İnşallah bu geceyi ibadetle, zikirle geçirmeye gayret gösterelim. Eğer varsa kaza namazlarımız, onları kılmaya gayret gösterelim. E, yoksa da elimizden geldiği kadar nafile namaz kılıp bu gecemizi de güzel bir şekilde değerlendirmeyi inşallah Rabbim bizlere nasip eylesin. Videomuzu arkadaşlar bitirmeden sizden ricam, lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olsanız ve mümkünse yorumlar yazarsanız çok seviniriz. Ve yine sizden ricamız, lütfen videolarımızı tüm sosyal medyada paylaşın ve başkaları bunlardan inşallah istifade etsinler. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.